Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün artık balık aldım. Onları da sizinle göstermek isterim. Bu sanırım dişi balık. Yani dişi bu. Bunun ismi, bu balığın ismi. Tam türünü öğreneceğiz. Şu an türünü bilenler de yorumlara yazsın. Şunun türü Amerikan zebrası. Arkadaşlar. Bunun ismi de Aslan. Bunun ismi de Su. Aslan ve Su. Bu erkek arkadaşlar. Bu da kız arkadaşlar. Böyle yuvaları var. Çok tatlı bir yuvaları var. Buralarda biz böyle şeyler kapladık. Tabi daha kaplayacağız. Balıklarımız kendilerine böyle buradan ayna koymuşlar. Şimdi ayna buradan bulanık gösteriyor ama böyle suyun içerisinde şöyle soktuğumuz zaman çok böyle bu cam gibi net gibi gözükebiliyor. Yani balıklara bir gözüne gözüne zararı yok. Burada bizim aslanımız. Böyle. Arkada da bizim suyumuz var. Su. Gel bakalım. Çünkü bunun ismine neden su verdim? Çünkü su gibi böyle şeffaf bir rengi var. Çok güzel. Umarım siz de balıklarımızı beğenmişsiniz. Burada da yemleri de var böyle. Yemlerimi attık. Buraya. Tatlı suya koyduk. Tatlı suya koyun dediler. Biz de koyduk. Böyle. Buradan nefes alıyorlar. Böyle. Nefes almaları için. Yani çok da balık bakmaktan da bir bilgim yok ya ama yine de bayağı bir öğrendim. Evet, bayağı öğrendim. Var. Böyle balık. Gel bakalım gel. Daha elime alışmadılar. Gel, gel bakalım. Ay geliyor, geliyor. Vallahi geliyor ama gitti. Şu su bayağı bir geliyor ama böyle biraz geliyor. Sen bu da yavaş yavaş alışıyor arkadaşlar. Ben bunu biraz balıkları sevmekten çok hoşlanmıyorlarmış. Stres yapıyorlarmış. Ama yani tavsiyem ama ben biraz hafif dokundum. Ondan da bir şey olmaz. Çünkü bunun derisi çok güzel. Bunlar çok tatlılar. Hey tatlıyız. Çok güzel ama ha. Evet arkadaşlar, siz de bana bilgi yaparsanız, eğer yorumlar yine açık olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sevinçle dururum. Aslan bay bay de. Bay bay. Su bay bay de. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Şöyle tam şöyle durun. Gel bakalım. Tamam.